Huzurun özeti nedir biliyor musun? Biberi bile zevkle yemektir. Biberden lezzet alan huzurludur. Biber yemeyi tavsiye etmiyorum. Hayatın içinde şeker var, biber var, tuz var. Bunların biberi acı, tuzu asitli, şekeri şöyle. İnsan her şeyi şeker zannedip yerse ilk yediği biber onun başından duman tüttürtecektir. Biberi biber olarak kabul edip yiyebilmek, huzuru avucunda tutmaktır. Tuzu şekere karıştırmamak, bu tuz diye bilmek, salatalığın üstüne konduğunda lezzet verir. Çaya yanlışlıkla tuz katarsan ne olur? Yani çayı dökersin. Biz <clears throat> insan olarak dünyayı kendi mülkümüz zannettiğimiz için huzursuz oluyoruz. Dünya benim mülküm değil. Sahibi Allah var. Burada bir yaşama planı kurmuş o Allah. Bu planda tuz var, şeker var, biber var. Böyle yaşanacak. Tuz, biber, şeker hep gıdadan gidiyor ya. Bunu hayata yansıtalım. Mesela evleniyor insanlar. Huzursuzluğun en büyük nedenlerinden biri evlilikler.
Halbuki rahmet olması gerekirken huzur olması, değil mi hocam?
Sekinet, sekinet, huzur ve bereket demek. Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Gidip huzur bulacağınız eşleri yarattık sizin için buyuruyor.
Ya ya.
İnsanlar kahvede bekliyor hanımı yatana kadar. Çocuklar uyuyana kadar eve gelmiyor. Parkta bekliyor. Neden? Çünkü senin modeline, zevkine ve grafiğine göre bir eş istiyorsun sen.
Ya da bir iş arkadaşı istiyorsun. Ya da bir evlat istiyorsun.
Sekreter, hizmetçi, cariye arıyorsun. Kaş işaretlerinden hangi yemeği istediğini anlayacak ve iki dakika içinde getirecek. Bunu arıyorsun sen. Bunu aradığın için de evlendiğin gün sorun başlıyor. İnsan erkeğiyle kadınıyla ama bu. Evleneceği zaman benim iç duygularım, hassasiyetlerim, zevklerim, gıdıklanmam, kaşınmam, gülmem, tebessüm etmem ne varsa benim klonlanmış bir modelim eş olarak bana veriliyor zannediyorum. Yahu senin genin başka, onun geni başka. D N A'nız <laughs> aynı değil. Analar ayrı, sülaleler ayrı. Kim bilir ta Nuh Aleyhisselam zamanında belki dedeleriniz birleşiyor. O kadar uzak bir coğrafyadan geliyorsun. Niye senin sevdiğin yemek onun sevdiği olsun? Niye senin tebessüm ettiğin şeye o da tebessüm etsin? Çok basit bir anlaşılacak örnek veriyorum. Sen şimdi hem Karadenizlisin hem Doğulusun değil mi?
Evet hocam. Annem Trabzonlu, babam Malatyalı.
Çift bayağı yakınsınız.
Kürt Laz, e, tam ortada bulunuyorum ama İstanbul'da doğduğum için böyle iki tarafı da tahlil edebiliyorum. İkisinin de karışımıyım diyebilirim.
Ben anam da babam da aynı köyün insanları. Ben de Karadeniz çocuğuyum.
Evet.
Şimdi sen Malatya'yı da biliyorsun, babanı iyi tanıyorsun.
Evet. Evet, çok iyi tanıyorum.
A, Trabzon yöresini de biliyorsun.
Tabii ki.
Sana bir zor soru ama çok kolay cevabı var.
Buyurun hocam.
<laughs> Annenin espri anlayışıyla babanınki aynı mı?
Değil tabii ki.
Olabilir mi?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Karadeniz'de bir cenaze töreninde cenaze namazı kılınacak. Orada çoğu insan gözü yaşlı, o pozisyonda bile espriyle bir cevap veriliyor. Doğu'da bu kültür başka, Trakya'da başka, Ege'de başka, İstanbullu'nunki bambaşka. Şimdi buradan nereye gelmeye çalışıyorum? Espri anlayışı bile değişik bir insanla öbür insanın bir araya gelmesinde her şeyin denk olacağını zanneden de akıl var mıdır? Hayatı tanıyor mudur? Kendisini dünyanın tek insanı zanneden bir koca, bir kadın kendisiyle yaşanamaz birisidir. Enes hocamız öyle biri ki eşi benzeri yok bu dünyada. Dolayısıyla bütün insanlar onun hizmetindeler.
Evet.
Ya bu dünyada ben ne kadar yaşayacağım da belli değil. Misafirim burada. Bir gün çekip gideceğim bu dünyadan. Eşim de öyle diye bakan bir insanla ben kalıyorum. Bana bir de eş takdir edilmiş. Neyse bunu da bir bakayım yanımda durabilir mi diyen kibirli kafa. Egoist. Kendisinden başka insan yok zanneden kafanın huzuru olması mümkün değil. Neden? O aradığı köle kadrosunu hiç bulamayacak.
Değil mi?
Hiç bulamayacak.
Değil mi?
Şimdi biz burada huzuru konuşuyoruz. Ben evlilikten bir başlık açtım.
Evet.
Evlilikte kaldık.
Hı hı.
Evlilikten bak ilerleyemiyoruz.
Evet, gidemiyoruz çünkü çok derin bir konu. Ben evet.
Neden? Evlilik tutup bizi iş yerimizdeki huzursuzluğa da götürüyor. Huzur bulup sabahleyin şarj olmuş olarak işe gitmem gerekirken sabahleyin deşarj olmuş olarak işe gidiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımız bize huzur kaynağı olması gerekiyor.
Evet.
Mutluluk kaynağı olması, göz aydınlığı olması gerekiyor.
Hı hı.
Gözümüzü çıkarıyor çocuklar.
Buradan şuraya bağlayabilir miyiz? Yani e, anne babanın gönül huzuru çocuğa aksediyor. Gence aks, toplumun huzuru gençliğe aksediyor.
Burada sana katılamayacağım. Bu genetik bir yapı değil, taşınamaz. Çocuğu toplumun büyütmesiyle ailenin büyütmesi arasındaki farktır bu. Toplum huzursuz bir toplumsa dört altı yaşından itibaren çocuğu yirmi sene eğitim kurumlarına atıyorsun, sokağa atıyorsun, tatile götürüyorsun, otobüse bindiriyorsun.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Toplum çocuğu büyütüyor.
Hmm.
Toplum stresliyse çocuk stresli olacak.
Hmm.
Aile büyüme merkezi olsaydı çocuk ailenin kopyası olacaktı. Diyeceksin ki aile de o toplumun ailesi.
Evet.
O, o baştan kokmuş balık. Eğer bir toplum tuttuğu futbol takımını tutan adama milletvekilliği şansı veriyorsa o toplum yani huzuru istemiyor demektir.
Evet. Evet.
Huzur kolay kazanılacak bir şey değil ama biberden de lezzet alınabiliyor. Bakış açımız çok önemli. Bu dünyaya niye geldim?
Hı hı. Hı hı.
Niye burada varım?
Hı hı.
Kral Hazretleri olmam için, ekselansları olmak için mi geldim?
Evet.
Allah-u Teala'nın müsaade ettiği kadar dünyada yaşayıp gitmek için mi geldim?
Hı hı.
Kendisini dünyanın kraliçesi zannettiği zaman bir kadın başka bir şey.
Hı hı.
Rabbinin cennetine gitmek için dünyada kalması gerekiyor birkaç sene diye zanneden kadın başka birisi.
Değil mi?
Huzurunu herkes kendisi yazıyor veya tırpanlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, acılar bitmez ama acı lezzet verir. En büyük acı ölüm değil midir? E koşa koşa nasıl ölüme gitti sahabe? Çanakkale'ye niye gittiler ölmeye? Demek ki vatanıma hizmet edeceğim, dinime hizmet edeceğim zevki ölümü aşağıya bastırıyor.
Bastırıyor.
Buna işte biberden lezzet almak diyoruz.
Evet. Evet hocam. Hı hı.
Olaylardan lezzet almak, çocuğunun yaramazlığından lezzet almak diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.